Evet, bir müddet ütünün ısınmasını beklemişler. Beklediler. Şimdi de ısıtmaya geçiyorlar ve iki borunun arasına bırakıyorlar. Yaklaşık kaç dakika duruyor orada?
Şimdi bu yanaklar döndükten sonra barı sıfırlıyor. dört on beş bekliyor. dört dakika on beş saniye pişiyor.
Hmm.
Şimdi kumandaya bırakıp barı sıfırlıyor.
Evet.
Bar sıfırlandı.
İpleme sıfırı gösterdiğinden itibaren dört on beş bekliyor.
Metin. Tıraşlasana vardı onu.
Sizin ütü çalışıyor, kaldırmaz dedi. Elektriksiz misin?
Yok. Bu doldu. Belki artık şey yapmayabilirsin.
O fişi bir tamir et ya. Halil ustam sağ olsun.
Ha.
Haktan mahrum etmiyor beni. İşte Erhan'ın yanında bir yerde bir kablo soylu yeri var.
Evet. Isınırken de boru dışarı yavaş yavaş kıvrılmaya başlıyor. Isınan yerlerde. Isındıktan sonra onu çekecek misiniz? Çekip sıkıştırıyorsunuz.
Alıyoruz. Sıkıştırıyor, bitiyor.
Bu görüntüler nerede yayınlıyor dayı sen? Bir kanala manala veriyor mu?
Evet. Facebook'ta yayınlıyorum.
Facebook'ta mı?
Yani internette.
Tamam, tamam. Bundan şöyle çeksin.
Facebook'ta, YouTube'da.
Evet.
Şu anda kaç yerde şantiyeniz var?
Altı yerde böyle çalışma yapılıyor.
Altı yerde bu şekilde çalışma yapılıyor.
Çalışma yapılıyor.
Günde yaklaşık kaç metre gidebiliyorsunuz?
Her makine iki yüz, yüz yetmiş gidiyor. Ona göre baz alırsak
Yani
Yapıyorsunuz.
bir kilometre yer yapıyor.
Heh.
günlük bir kilometre yapıyor.
Günlük bir kilometre. Afşin'in tamamı kaç kilometre olduğunu biliyor musunuz?
iki yüz altmış beş.
iki yüz altmış beş kilometre. iki yüz altmış beş gün mü sürecek yaklaşık? Daha ne?
Ya ile aboneler de var.
Ha, aboneler de var.
Daha fazla sürecek yani.
Ha, çok fazla sürecek.
Taş çıkacak gibi bölgeler var.
Taşıyacak bölgeler var.
Tabii.
Evet. Demek ki bu yaklaşık üç dört sene.
üç yıl zaten süresi.
Ha, üç yıl. Sözleşme üç yıl mı?
üç yıl.
üç yılda bitirilecek. Bunun çapı yaklaşık otuz santim mi ne? Borular?
Bu otuz bir nokta beş.
üç yüz on beşli.
otuz bir buçuk.
otuz bir.
Yani üç yüz on beş diye geçiyor.
Ha, otuz bir.
otuz bir nokta beş çapı.
Evet. He, yaklaşık otuz bir buçuk santimetre. Bunlara antibakteriyel diyorlar. Herhalde mikrop falan e, üretmiyormuş bunlar.
Tabii. Yok. Bu geri dönüşüm olduğu için olmuyor.
Yani bakteri sıfır oluyor.
Bakteri sıfır.
Demek ki bu boruların kenarındaki kıvrımlı olan yerler bu borulardan ısınan, kendisinden dönüşen şeylermiş.
Dışarıya atan
Ben de diyorum bu dışındaki sargı ne diyorum. Demek ki kendisiymiş o.
kendisi.
Evet. Bunlarda patlama durumu
Yüzde sıfır diyelim.
yüzde sıfır. O kadar çok az.
Yani.
Önceden iki boru birbirinin içine geçiriyordu. Şimdi bu durum yok.
Yani.
Evet.
Her şey göz önünde zaten.
Her şey göz önünde. Sürenizi kontrol ediyorsunuz.
Evet, süremiz.
Ben de başlangıçtan bu tarafa yaklaşık e, dört dakika oldu. Buradan da saniyesi.
on beş saniyemiz kaldı.
on beş saniye daha var.
Ha, buradan şey yapıyor. Evet. Saniyemizi buradan da gösteriyor.
Alabiliriz.
Evet. Ütüyü çıkardılar. Evet, şimdi iki boru birbirine yaklaştırıldı ve yapıştırılıyor.
Bizim fişi çek ondan şimdi.
Evet.
Kaynak tamamlandı. Artık yirmi dört dakika soğumaya bırakıyorsun.
Kaynak işi tamamlandı. Ha, yirmi dört dakika oldu. Elinize sağlık. Kolay gelsin sizlere.
Teşekkür ederim. Ne yazacaksın, ismini bulabilir miyik?
Haydi mustafa.